Ben hiçbir zaman kendimi kadın hakları aktivisti ya da mücadelecisi olarak görmedim. Ama tabii ki Türkiye gibi bir toplumda kadın olarak doğmaktan ve büyümekten, yaşamaktan, çalışmaktan gelen zorluklar elbette var. En başta e, yirmi sekiz Şubat döneminde ben hiçbir zaman başörtülü olmadığım halde o dönemki e, başörtülü arkadaşlarımın mücadelelerine yakından şahit, şahit oldum ve yaşadıkları haksızlıklara karşı e, en azından yanlarında durmaya çalıştık. Çünkü öyle bir dönemde ki e, mesela şimdi e, Kadın ve Aile Bakanı mı oluyor Zehra Zümrüt, e, Koç'tu o zaman soyadı. Babası eski bakan Atilla Koç. Aile boyu bakanlar yani. E, o, onlar işte o, o grup bir arkadaş grubumuz vardı. Aynı yurtta, aynı yurttaydık, aynı e, üniversitedeydik, aynı fakültedeydik. E, dolayısıyla hani o dönemde başörtülerin yanında durmak bile bir veballara e, yakın olmak gibiydi tabiri caizse. E, o yüzden hani Türkiye'de kadın olmak, özellikle dindar bir çevreden geliyorsanız belli zorlukları zaten her zaman içinde barındırıyordu. E, daha sonra benim bir Amerika'da eğitim sürecim oldu.
Sevgi Akarçeşme, Political Science.
Ondan sonra geri dönünce e, bürokraside işe başladım. E, o dönem e, bürokrasinin en tepe noktası Cumhurbaşkanlığıydı. Hala öyle tabii. E, Abdullah Gül'ün özel kaleminde Hayrunisa'nın Hayrunisa'nın Hayrünnisa Hanım'ın e, özel ekibinde yer alanlardandım.
Danielle Nicole James, Anthropology.
Dolayısıyla aileyle bir yakın temasım oldu. Tabii biz o zaman onlarla ilgili gerçekten çok ciddi olumlu düşünceler besliyorduk. Yani ben de işte ne bileyim Türkiye'de şimdiye kadar ezilmiş insanlar, belli bir kesimin temsilcileri e, ve demokrasiye inandıklarını, Avrupa Birliği'ni gerçekten hedef aldıklarını düşündükleri, düşündüğüm için onların yanında çalışmaktan rahatsızlık duymadım. Tabii ki şimdiki, şimdi olsa, şimdiki şartlarda olsa farklı kararlar verirdim elbette. Sonra da bildiğiniz gibi bürokrasiden ben medyaya geçince bir dönemde Dışişleri Bakanlığı'nda çalıştım. Dışişleri Bakanlığı şimdi de e, söyleniyor. Bir kadınların biraz daha avantajlı olduğu, gerçi yine e, bence cinsel tacize, sözlü tacize, mobbinge e, her, e, maruz kaldıkları ama bir anlamda Türkiye'deki bürokrasideki erkek egemen e, atmosferden biraz daha uzak bir mecra, daha batılı, daha eşitlikçi bir kurum. Ama yine de Türkiye'de bürokraside olmak bana her zaman kurtlar sofrasında olmayı e, hatırlatıyor. Çünkü e, bir erkekler kulübü zaten. Aslında dünyanın çoğu yerinde öyle. Kadınlar için çok az yer var. Ve ben anladım ki e, bürokraside A K P'li olun ya da olmayın, belli bir erkek grubuna dahil değilseniz yükselmeniz çok zor. Çünkü onlar belli bir noktadan sonra sizin evlenecek ve çocuk yapacak e, insanlar olduğunuzu ve hobi olarak çalıştığınızı düşünüyorlar. Yani bir kariyer yap, yap erkeklerle eşit hakları talep edeceğinize pek inanmıyorlar doğrusu. Hala da daha da kötüye gittiğini düşünüyorum bu durumun Türkiye'de.
Sonra medyaya geçtiğimde yine erkek egemen bir toplu, e, atmosferdi. Her ne kadar bana o dönemin genel yayın yönetmeni Ekrem Dumanlı gerçekten çok büyük destek verip e, hani her zaman e, sesimi duyur, duyurmam gerektiğini söylese ve bütün kapıları bana açsa da e, yayın toplantılarında hakikaten birinin parmakları kadar bile kadın yoktu. E, yine erkek egemen bir mecradaydık. Belki benim karakterimden, girişkenliğimden kaynaklanan ya da çekinmememden kaynaklanan e, bir durumdan dolayı ben kendimi hiçbir zaman geri planda hissetmedim. E, ama e, hemcinslerim için aynı durum geçerli olmayabilir. E, çünkü gerçekten erkeklerin dominant olduğu bir atmosferde kadın olarak sesinizi duyurmak kolay değil, itiraz etmek kolay değil. E, eğer bir kadın bir şeylere itiraz ediyorsa çıkıntı tabiri caizse olarak ya da cazgır, bütün bu olumsuz anlamları içeren sıfatlarla anılabiliyor. Ama eğer bir kadın bazı konularda, erkek bazı konularda aktifse, kendisini rahat ifade ediyorsa, iddialıysa o zaman bu erkekler için olumlu özellikler sayılıyor. Dolayısıyla bu Doğu toplumlarından bir anlamda e, patriarkal toplumlardan ge- gelen sorunlar hem bürokraside hem medyada karşıma her zaman çıktı. Ama e, büyük resme baktığımızda <clears throat> Türkiye gibi bir ülkeden gelen birisi olarak e, çok ezildiğimi, Müslüman bir Türk kadın olarak çok zorlandığımı e, cinsiyetimden dolayı çok söyleyemem doğrusu. O anlamda kendimi biraz şanslı hissediyorum toplumdaki diğer kadınlara göre. Hillary Clinton'la e, Trump'ın seçim kampanyasından bahsedersek mesela orada e, daha muhafazakar çevrelerde, medya gruplarında, sosyal medyada insanlar Hillary Clinton'dan hoşlanmıyorlardı. Ben bunu bir türlü anlayamıyorum. Yani neden bu kadının tarzından rahatsız oluyorlar diye. Halbuki pek çok erkek ama işte biraz daha dobra olması, e, sözünü esirgememesi, e, erkeklerle eşit mücadeleye girişiyor olması bence bazen e, toplumu rahatsız ediyor dünyanın her tarafında, özellikle muhafazakar çevrelerde. Bence Batı toplumlarında bile bu var. Yani burada da e, pek çok kendisini çok iyi savunan, e, müzakere eden kadınlarla ilgili olumsuz sıfatların kullanıldığına ben de şahit oluyorum. Erkekler kullanırsa onlar özgüvenli sayılıyor, e, girişken sayılıyor. Bunlar erkekler için pozitif özellikler. Ama bir kadın için e, olumsuz. Hatta benim babam şakayla karışık ki her zaman desteklemiştir gerçi eğitimimizi, yurt dışına gitmeme. Mesela Türkiye'de insanlar kızlarını bırakın yurt dışına, şehir dışına bile göndermez değil mi kolay kolay?
Evet.
Ama işte benim ailem de o konuda muhafazakar bir aile olmasına rağmen hiçbir e, şeyle karşılaşmadım olumsuzlukla. Hatta destek oldular. Ama o bile şey derdi, erkeğin okumuşu kadı, kadının okumuşu cadı olur diye.
Yani dolayısıyla böyle bir söylem var. Böyle bir ülkeden geliyoruz. Ben Türkiye'de şu an herhangi bir insan olmayı, vatandaş olmayı bile bir kabus olarak değerlendiriyorum. Dolayısıyla Türkiye'nin özellikle içinde kalıp da mücadeleye devam eden insanlara çok büyük saygım var. Çünkü insanlar belki doğal olarak e, korkularına e, yenik düşüp aman neme lazım, kenarda köşede susayım, ölü taklidi yapayım diyebilir ki çoğunluk böyle zaten. Böyle bir atmosferde hapisteki kadınların, bebeklerin e, sesini duyurmaya çalışmak, e, sosyal medyada bir mesaj paylaşmak bile büyük bir cesaret istiyor. Büyük bir aslında karakter ve haysiyet örneği. E, ve ben hani şu an Türkiye'de sadece kadınlara yönelik değil, e, herhangi bir insan hakları ve temel e, demokratik değerleri, hukuk devletini savunan herkes için çok büyük riskler olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz zaten. Hepimiz bunu biliyoruz. Ama kadın olmak ekstra zor çünkü kadınlar genel olarak sosyal medyada e, aktif oldukları zaman hakaretlere, özellikle cinsiyetçi söylemlere maruz kalıyorlar. Çok daha çirkin, bel altı mesajlar geliyor. Ben bunlara e, bunları umursamamayı çoktan öğrendim. Çünkü e, siz de biliyorsunuz gazeteyle de bizim mücadelemiz aslında on beş Temmuz'un çok daha öncesine dayanıyor. Biz gazete olarak bu tür saldırılara çok daha erken maruz kalmaya başladık. İşte terörist, vatan haini, başka şeyler. Benimle ilgili özellikle kadın olmamdan kaynaklanan çok çirkin, işte belli ilişkileri ima eden, çok çirkin küfürler, hakaretler aldım. Ama bunlar her zaman olduğu gibi söyleyecek sözü olmayan haksız insanların yaptığı zaten davranışlar ve tutumlar. Dolayısıyla hani onu, onu biraz aşabildim ama e, kadın olunca maalesef daha fazla e, tacize maruz kalıyorsunuz sosyal medyada da, gerçek hayatta da. Ee, aslında bizim ya da benim şahsen yaşadığım haksızlıklar, hukuksuzlukları sıralasak bile sadece büyük bir liste oluşturur, e, derin mağduriyetler yaşıyoruz. Ama e, Türkiye'de o kadar büyük acılar yaşanıyor ki işkence, işte insanların, çocukların annelerinden ayrılması, işte hastalara tedavi imkanı verilmemesi, çok liste uzatılabilir elbette. Onlarla kıyaslayınca bizimkiler küçük olduğu için bazen bahsetmeye gerek bile duymuyoruz. Ama ben birkaç tanesinden bahsedeyim kronolojik olarak hatırladığım kadarıyla. Ee, sosyal medyadaki taciz ve şeyleri saymıyorum, saldırıları zaten. E, hakaret davasını, davalarını da saymayabiliriz belki ama bir gazete kapanmadan önce bir hapis cezası gelmişti bana. İki yılın altında olduğu için ertelenmişti. E, Davutoğlu e, Hazretlerin e, açmıştı davayı. Komik olan şimdi kendisi basınına hiçbir müdahale etmediğini söylüyor. O da ayrı bir konu. Daha ilginci hapis cezası üstüne tazminat davası açmıştı. Ben ülkede olmadığım için birlikte bize dava açtık, açtığım diğer meslektaşlarla birlikte bize bir de e, şey göndermiş. E, Tazminat e, ihbarı mı deniyor ona? Onu ödemek zorunda kaldık. Yani hem Davutoğlu bizi dava ediyor düşüncelerimizden ve tweetlerimizden dolayı. Ki benim yazdığım hiçbir şey yoktu. Benim tweetimin altına yapılan yorumdan dolayı ben ceza aldım komik bir şekilde. E, üstüne tazminat açıyor e, ve bunu e, talep ediyor Davutoğlu. E, Cumhurbaşkanı'na hakaret davaları sanırım devam ediyor. Takip bile etmiyorum neler olup bittiğini. E, ondan sonra işte mal e, varlıklarına tedbir, elbette pasaportumuzun iptali, e, uçaktan pasaportun iptal nedeniyle Avrupa'da Amerika uçuşuna giderken uçaktan indirilmem, sonra pasaportsuz kalmam, bu süreçler ki bunların sonuçları hala devam ediyor. İşte seyahat özgürlüğümüz, diğer özgürlüklerimiz kısıtlanıyor elbette. Ama dediğim gibi yani Türkiye'deki arkadaşlarımızın, tutsakların durumunu düşündüğümüzde e, bunlar hafif şeyler kalıyor. Onun dışında hani sevdiklerimizden ayrı kalmak, psikolojik iş, bu işkenceler hala devam ediyor. Eminim siz de e, travmatik rüyalar görüyorsunuzdur. Hala ben o rüyaları, kabusları görüyorum. Türkiye'den çıkamadığımı, Türkiye'de mahsur kaldığımı, hapse girdiğimi, e, bu tür şeyleri düzenli aralıklarla hala görmeye devam ediyorum.
Bugün sekiz sayfaya düştük şu an çünkü erken baskı yapacağız kayyumlar müdahale edemesin diye. Maalesef Türk medyası için Can Erzincan sadece yayın yapabiliyor. Zaman Gazetesi'ne kayyum atandı haberi. Maalesef bugün Türk medyası için utanç verici bir gün, Türk demokrasisi için. Faşist bir rejime geçtik. Faşist bir rejime geçtik.
Sunumlar yapıyorum bazı yerlerde Türkiye'deki durumu anlatmak için. E, bazen tabii yabancılara durumu özetlemek için o videolar gösteriliyor. Ee, yani gerçekten o gün bize çok korkunç gelmişti.
Looking at the story selectively.
Hani hayatımızın, Türkiye'deki hayatımızın sonu gibiydi.
As I told you, it was a mistake not to defend the rights of Gülşener and other imprisoned journalists back then.
Biz tabii ki evimize, hanemize tecavüz edilmiş gibi hissettik hepimiz, siz de biliyorsunuz. Ama on beş Temmuz'dan sonra yaşananlarla kıyaslanınca o günler bile normalmiş diyor insan.
Uh, as, but it wasn't only me, I, even before the crackdown, even before the government went after
Yani o kadar büyük haksızlıklar yaşanıyor ki insanların işte kafasının kesilmesi, e, ne bileyim köprüdeki askerlerin, insanların bugünleri olanları sorgulayamaması, işte bebeklerin hapsedilmesi, hamile kadınların ha, e, hapishanede doğum yapmak zorunda kalması, bunlar o kadar büyük acılar ki ve bunlar e, tamamen masum, e, hiçbir şeyden habersiz, hep insanlar. Tarihi günlerde ama e, dediğim gibi Türkiye hiç hiçbirimizin tahmin etmeyeceği kadar savruldu. E, çok kısa sürede bir diktatörlüğe dönüştüğü için e, o günler yine normal günler kalıyor tabii hafızamızda. Hizmet hareketindeki insanlar genellikle eğitim, yardımlaşma, işte burs bulma, burs toplama, insanlara iyilik aşılama, ne bileyim iyi nesil yetiştirme, iyi çocuklar yetiştirme. Zaten bu konularla e, ön planda olan insanlardı. Dolayısıyla hiçbir zaman e, siyasal olarak bir aktif e, E, bir aktivitenin içerisinde, aktivizmin içinde yer almamışlardı. Ha, şu şekilde belki hizmet, hizmet hareketi eleştirilebilir. Daha önceki mağdurlar, mazlumlar konusunda yeterince ses çıkarılmamış. Sadece e, kendi e, mağduriyetleri ortaya çıkınca buna empati yapmıştı diye. Ama Türkiye öyle bir toplum ki şu an o kadarını yapmayanlar bile bu eleştiriyi size getiriyor. Yani şu an e, bu insanlara terörist diyenler öyle olmadıklarını bildikleri halde e, hizmet hareketini eleştirme hakkını kendilerinde buluyor. Hiç bir hiçbir bedel ödemedikleri halde. Bu insanlar gerçekten şu an çok büyük bedeller ödüyor. Özellikle kadınlar. Eşleri hapiste, işsizler, ekonomik zorluklarla boğuşuyorlar, çocukları travma geçiriyor, onları yalnız büyütmek zorundalar. Ee, çok çok büyük acılar yaşanıyor. İleride dönüp bakıldığında bence en az Kürtler kadar acı çektiği, çektiği görülecek bu insanların. Dolayısıyla şu an derdim doğrusu bu getirilen eleştiriler değil. Ben gerçekten mağdurlarla ilgiliyim. Ee, ama dediğim gibi yani bu insanlar geçmişte de ha belki bir siyasal aktivizm içinde değillerdi ama kimseye zararları yoktu. Tam aksine topluma faydalı olmaya çalışan insanlardı. Fedakarca çocuklarını e, gerekirse evde bırakıp başka çocuklara eğitmek için, onlara burs bulmak için, onları e, kötülüklerden korumak için uğraşan bir gruptan bahsediyoruz sonuçta. Ben kadınlar ve çocuklar ve gönüllülerden bahsediyorum elbette. Diğer hani e, siyasi eleştirileri e, şey dışında tutuyorum, konu dışında tutuyorum şu an. Türkiye'de kadın olmak elbette zor. Yani kadın cinayetlerinin e, artışı da aslında tesadüfi sayılamaz. Çünkü ülkede şiddetten beslenen bir, daha doğrusu nefretten, şiddet değil mi? Nefretten beslenen bir retorik var, bir söylem var. Tepeden tırnağa bir nefret söylemi, ötekileştirme, e, hep hep sorumluluğu, suçu başkalarında bulma, bir düşman oluşturma atmosferi olunca toplumun sağlıklı kalması olması da beklenemez. O yüzden bence e, bu e, hizmet hareketi bahane edilerek başlatılan böyle bir cadı avı, e, adeta soykırıma varan uygulamalar tüm toplumun aslında genlerini bozuyor. Zaten fabrika ayarları bozuk bir toplummuş. Aslında yüz yıl önce de e, bu Ermenilere yapılmış daha misliyle hatta. Dolayısıyla o toplum bir şekilde hukuk devleti olmadıkça, e, temel insani değerler e, küçük yaştan itibaren insanlara aşılanmadıkça maalesef e, her zaman kurban yaratacak ve kurbanlar da her zaman daha güçsüz olanlar olacak. Kadınlar da daha ekonomik olarak, fiziki olarak daha güçsüz oldukları için e, kurban olmaya devam edecekler maalesef.
E, belki bu nesilleri kaybettik, şimdikini de kaybediyoruz, yıllarımızı kaybettik ama bundan sonrakilere hani evrensel değerleri vurgulayan, medya özgürlüğünü adeta ifade özgürlüğünü kutsal sayan ve bunları küçük yaştan kafalara kazıyan bir zihniyetin, bir sistemin nasıl getiririz, ne yaparız bilmiyorum ama oralardan başlamak gerektiğini düşünüyorum.